Herkese merhaba. Bu videoda sizlerle birlikte Vite.js ile React projesini nasıl oluşturabiliriz onu göreceğiz. Neden Vite.js? Biraz ona bakacağız. Vite.js'in avantajları neler? Neden işte Vite kullanmalıyız? Dokümanına girdiğinizde, Google'a Vite.js yazdığınızda dokümanına ulaşabilirsiniz. Buradan dokümanı incelemenize yarar var. Şimdi bakalım neden Vite.js? Klasik Create React App'te bildiğiniz üzere bağımlılıklar fazla. Projenin ilk yüklenmesi zaman alabiliyor. Yine ilk sıfırdan proje oluşturduğunuzda süreler uzayabiliyor bağımlılıklar fazla olduğu için. Yine derlenme süresi işte bir değişiklik yaptığınızda uzayabiliyor o aradaki bekleyişler. Bunların hepsini ortadan kaldıran Vite.js daha hızlı işte server başlatma, daha hızlı proje yükleme, projenin bağımlılıklarını ve kaynak kodlarını ikisini birbirinden ayırıyor. Siz işte bir proje oluşturmak istediğinizde önce size kaynak kodu veriyor. O gelen kaynak koda siz bağımlılıkları kendiniz yüklüyorsunuz. Sonrasında start diyerek projeyi başlatıyorsunuz. İşte bu süreçler klasik Create React App'e göre çok çok hızlı ilerliyor. Ve anlık işte değişim yaptığınızda daha hızlı bir şekilde bunu ekrana yansıtıyor. İşte problemler neydi? Yavaş update olma. Vite.js Hot Module Replacement dediğimiz yapıyı kullandığı için daha hızlı bir şekilde değişiklikleri ekrana yansıtıyor. İşte avantajları neler? Hızlı başlangıç, hızlı yeniden yükleme süreleri, geliştirme süreçlerini hızlandırmak için optimize edilmiş. Yine anında canlı yeniden yükleme, işte hot module replacement dediğimiz özelliği kullanarak kaynak kodunu ne yapıyor? Anında güncelliyor. Hızlı derleme, işte hızlı yükleme süreleri, minimum yapılandırma gereksinimi, Create React App'te olduğu gibi bağımlılıklar başlangıçta oldukça fazla değil, daha ihtiyaca minimize, minimize edilmiş yapılandırmalar sunuyor. Yine S-Module desteği var. İşte çeşitli şablonlarla birlikte kullanılabiliyor. Yani sadece React değil, Vue.js gibi de şablonlarla birlikte kullanılabiliyor. İşte yine TypeScript desteği var.
Svelte desteği var gibi. Şablonlarla birlikte de direkt projeleri oluşturabiliyorsunuz. İşte PostCSS desteği, yine dedik TypeScript entegrasyonu gibi özellikleri var. Şimdi bakalım. Get, Getting Started kısmına geldim. Burada bakın, gördüğünüz gibi JavaScript'te işte Vue, React, Preact, Svelte, Solid, Vanilla. Sonrasında yine TypeScript desteği. Bunları TypeScript ile beraber sunuyor. Şimdi N P M ile, Yarn'la, P N P M ile kurulumlar yapabiliyorsunuz. Biz şu an Yarn'ı tercih edeceğiz. Diyor ki bu komutlardan birini girelim. Şimdi yarn create vite komutunu gelelim masa üstümüze. Burada bir klasör açıyorum. Vite.js diyelim. Bu klasörümü V S Code'la açıyorum. V S Code'da terminalimi açtım. Şimdi ne diyordu? Yarn create vite komutunu gir. Kopyaladım komutu. Geldim terminalime. Yapıştırıyorum. N P M de kullanabilirsiniz. P N P M de kullanabilirsiniz. Tercihe bağlı olarak. Yarn create vite komutunu girdim. Benden bakın project name istiyor. Diyorum ki deneme. Hangi framework için oluşturuyorsun? Bu React, Lit, Svelte, hangisini tercih ediyorsanız. Biz React kullanıyoruz. React seçtim. TypeScript mi olsun, işte JavaScript mi olsun? JavaScript'i seçtim. Direkt bana proje folder'ını oluşturdu. İçinde kaynak kodlarımız var. Bağımlılıklar bakın gelmedi. Bağımlılıkların gelmesi için ne yapmamız lazımmış? Terminalde diyor ki dizini değiştir. Dizini değiştirdim. Ardından bağımlılıkları yükle. Yarn, yarn install, yarn fark etmez. Yarn dedim. Şöyle dokümanla şimdilik işimiz bitti.
Şu an bağımlılıkları yüklüyor. Tabi bu süre yine internet hızınıza göre, bilgisayarınıza göre değişebilir. Ama normal klasik Create React App'e göre çok çok hızlı bir süreç ilerlemiş oluyor. Bakın kırk bir saniyede benim projemi oluşturmuş oldu. Şimdi terminali tekrar açayım. Yeni terminal diyorum. Burada normal create React App komutunu kullanarak deneme C R A diyorum. Bakalım bu kaç saniye sürecek. Ben şeyi yanlış yazmışız. Komutumuzu düzeltelim. Bakın devam ediyor. Bağımlılıklar fazla olduğu için ne yapıyor? Hemen bitiremiyor. Bu yükleye dursun. Bittiğinde bakarız. Şimdi burada neler var? İşte ESLint desteği geliyor. Silebilirsiniz. ESLint'le uğraşmak istemiyorsanız. Vite config dosyası geliyor. Şu an için burada işte plugin kısmında React'ı kullandığımız için React var. Yine package.json'da dependencies kısmında React ve React D O M var. Dev dependencies'te işte ESLint, Vite, Types React, React D O M, Plugin React paketleri var. Index H T M L bakın burada geliyor. Hiç problem değil. Index.js yerine main J S X ismini kullanıyor. Onun dışında zaten farklı bir şey yok. Direkt her şey aynı. Şöyle şu an bakın daha diğeri hala daha bitmedi. Klasik React App. Hala daha yüklemeye çalışıyor. Bakın daha ne kaynak kodları geldi, ne node modules geldi. Hala daha yüklemeye çalışıyor. Tabii dediğim gibi hani buradaki bilgisayar hızına bağlı, internet hızına bağlı olarak değişebilir buradaki süreler ama temelde gördüğünüz gibi Vite'la projeyi oluşturdu ama Classic Create React App'le hala da oluşturmaya çalışıyor. Şimdi diğer terminalime dönüyorum.
Yarn'ı yaptık. Artık ne diyeceğim? Yarn dev diyerek projeyi ayağa kaldıracağım. Yarn dev diyorum. Projeyi bakın hemen ayağa kaldırdı. Açtım localhost'u. Bakın sayfama geldi. Klasik bir buton var. Count artıran. Şimdi gelelim. Şöyle yana alayım burayı. Bunu da yana alayım. Geldim app nokta J S X'e. Şöyle şurayı bir silelim. Deyip kalmış. Örneğin bir E bir attım. Hello Vite.js diyelim. Anında compile işlemi uzun sürmeden anında görüntüyü ekrana yansıtıyor. Güzel, hızlı bir şekilde değişiklikleri alıp projemizi hızlı bir şekilde derleme imkanını elde etmiş oluyoruz. Bakalım diğerine. Bakın iki yüz on üç saniye sürdü. Benim bilgisayarımda böyle, tabii ki herkesin bilgisayarına göre değişebilir. Ama benim bilgisayarımda Classic Create React App'te iki yüz on üç saniye sürdü. Vite'la oluşturduğumda kırk bir saniyede oluşturdu. Aradaki farkı buradan ölçebilirsiniz. Vite.js kurulumu bu kadar. Yine kapatırken kontrol C ile terminali kapatabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.